Bambi'nin burnunu örmeye başlayacağız. Bu kırmızıyla öreceğim ben arkadaşlar. Bu da Himalaya Deluxe Bambu. Yalnız rengini e, bilemedim çünkü kağıdını kaybetmişim. Şimdi e, burnunu örmeye başlayalım. yedi tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. İkinci zincire bir artırma yapıyoruz. bir, iki. Daha sonra dört tane sık iğne örüyoruz. bir, iki, üç, dört tane sık iğne örüyoruz. Bu da dördüncümüz. Tam bu son zincirimize üç kere batıyoruz. Bu zincire üç tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki ve üç. Karşı tarafa geçiyoruz. Buraya da beş tane sık iğne yaparak sıra başına geliyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Buradan birleştiriyoruz. Birleştirmeyeceğiz. Burayı spiral öreceğiz arkadaşlar. Şimdi buradan ilk baştaki sık iğnemize üç tane aynı yere üç tane batıyoruz. üç sık iğne yapıyoruz. iki, üç.
Geyik Bambi'nin burnunu örmeye başlayalım. Ee, kırmızı ip kullanıyorum. Himalaya Deluxe Bambu. Kağıdını kaybettiğim için numarasını söyleyemeyeceğim ama kırmızı bir ip. Himalaya Deluxe Bambu'nun kırmızısı. Şimdi yedi zincir çekerek e, burnunu yapmaya başlıyoruz. İkinci zincirden itibaren e, öreceğiz. İkinci zincire ilk başta bir artırma yapıyoruz. Yanındakilere dört tane sık iğne örüyoruz. bir, iki, üç, dört. Bu son ilmeğimize de üç tane yapıyoruz. Aynı yere üç kere batarak üç tane sık iğne yapıyoruz. Evet. Şimdi sıra başına kadar bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğnemiz var. Onları da örüyoruz. beş tane sık iğnemizi de ördük sıra başına kadar. Şimdi burada bir ilmek belirleyici kullanacağım. İlk ilmeğimize üç kere batıyoruz. üç tane sık iğne yapıyoruz burada. En baştaki ilmeğimize bir, iki, üç kere batıyoruz. Üçlü bir artırma yapıyoruz burada. Daha sonra altı tane sık iğne örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Burada tam köşedeki ilmeğin tepesine yine üç kere batıyoruz. üç tane üçlü artırma yapıyoruz burada. bir, iki, üç. Tekrar altı tane sık iğne örerek sıra başına geliyoruz. iki, üç, dört, beş, beş ve altı.
İlmek belirleyicimizi koyuyoruz. Burada ilk ilmeğimizde üçüncü sıramızdayız. Bir artırma yapıyorum. Aynı yere iki kere batarak bu iplerin Alize Diva'nın ve bu Himalaya Dolphin'in çok katı ayrılıyor. Evet. İlk ilmeğime bir artırma yaptım. Daha sonra bir tane sık iğne örüyorum. Tekrar bir artırma yapıyorum. altı tane sık iğne öreceğim. altı tane sık iğneyi ördükten sonra tekrar bir tane artırıyorum. Bir örüyorum. Tekrar bir tane artırıyorum. Sıra başına kadar altı tane sık iğneyi örüyorum. Tamamladım altı tane sık iğne örerek. Şimdi dördüncü ve beşinci sıraları da artırma eksiltme yapmadan örüyorum. Bu sıra sonunda yirmi iki tane sık iğnemiz oldu. Ee, dördüncü ve beşinci sıraları yirmi iki sık iğne olarak örüyoruz ve dikmek için ip bırakarak kesiyoruz. Artırma eksiltme yapmadan örelim dördüncü ve beşinci sıralarımızı. Sıra boyunca yirmi iki sık iğne olarak ördüm. Burada ilmek kaydırma yaparak bitirdim. Bir zincir çekiyorum. Ve dikmek için de biraz ip bırakıp kesiyorum. Evet. Bambi'nin burnunu da ördük. Şimdi kulaklara geçelim.